Evet.
İran İsrail'e hava saldırısı başlattı. Süreç nasıl işledi? Sizin söylediğinizi destekleyecek bir grafik diyebiliriz. Tekrar hatırlatalım. 1 Nisan'da neler yaşanmıştı? İsrail, İran'ın Şam'daki konsolosluk binasına hava saldırısı düzenledi. İkisi general rütbesinde, toplam 7 İranlı yetkili öldü. Biraz önce sizin bahsettiğinizi detaylandırmış arkadaşlarımız. Ardından düne gidiyoruz. 13 Nisan İsrail'de İran tehdidi nedeniyle okullar 2 gün tatil edildi. Ve hemen 13 Nisan saat 22.56'da sizin bahsettiğiniz gibi İsrail Devlet Televizyonu İran'ın İsrail'e İHA saldırısı başlattığını duyurdu. Şimdi bu bir saldırıysa, İran İsrail'e zarar vermek istiyorsa, sizin de biraz önce biraz ironiyle bahsettiğiniz tel örgüyü, askeri üssün tel örgüsünü vurması gibi böyle bir bilgilendirme yapar mıydı? Böyle bir bilgilendirme duyurulur muydu? İsrail Devlet Televizyonu açıklıyor bunu.
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri İsrail'in yanında müttefik, Amerika'ya haber veriyor biz İsrail'e vuracağız diye.
İranlı kaynaklardan önce açıklıyor. Bakın burası çok önemli.
Evet.
İranlı kaynaklardan önce.
O yüzden bu grafiği rica ettim.
Evet, evet açıklıyor.
Buyurun lütfen.
Aslında şöyle, bu senaryoyu şöyle özetleyebiliriz. İsrail ve İran ABD karşıt ya, rakipler bir tatbikat gerçekleştirdiler senaryosunun kendi geli. Ama savaş gibi tatbikat. Yani savaşıyoruz gibi bir tatbikat yaptılar. Bunu da medya görseller üzerinden desteklediler. Şimdi İran'da insanlar sokağa indi. O insanlar neye inanıyor biliyor musunuz? İsrail'in yerle bir olduğunu inanıyor. Çok ağır cevap verdiğine inanıyor. İran tabanını konsolide etti. Yani tırnak içinde çok kullanırlar bunu. İran onuru. İran onuru dün akşam kurtarıldı. Kurtarıldı.
Kurtarıldı mı? Çünkü buna baktığınız zaman
Propaganda olarak kurtarıldı. Gerçek ve reel olarak bu bunun emsali değil. Yani senin büyükelçiliğin vurulursa buna bu şekilde cevap verilmez. Verilmez.
22.56'da İsrail Devlet Televizyonu diyor ki İHA saldırısı başlattı İran. 23.29'da İsrail hava sahasını uçuşlara kapatıyor.
Kapatıyor ve İran Devlet Televizyonu'nun açıklama
Daha yolda. İHA'lar daha yolda. İHA'lar daha gelecekler.
tabii. Tabii yani bu Orta Doğu'da gördüğümüz her zaman İran-İsrail gerginlikteki senaryolardan biri. Ama burada bir ilk var Samet Bey, bunu belirtmek lazım. O füzeler ya da dronlar gelir gelmez İran ilk defa kendi ana karasını İsrail'e saldırdı. Bu bir ilk.
Bu bir ilk ama baktığın zaman 22.56'da ilk haber geliyor.
Evet.
İHA saldırısı başladı. Sürece bakıyoruz. İsrail hava sahasını kapatıyor. İran Devlet Televizyonu bilgi veriyor. 23.40'da daha bir saat olmadan Amerika Birleşik Devletleri diyor ki İran'ın haber verdiği Amerika Birleşik Devletleri biz diyor İran hava saldırısı başlattı.
Evet.
İsrail'e desteğimiz tam olacak diyor. 7 Ekim'den bu yana açıkladığını açıklıyor.
Şimdi burada gördüğümüz süreci kontrollü bir şekilde ABD yürütmüş. İran Dışişleri Bakanlığı'nın ABD'yi araması, ABD CENTCOM komutanının Tel Aviv'de olması çok önemli. Aynı dakikalarda, tesadüfe bakar mısın? Aynı dakikalarda tamamen kendisinin yönettiği bir süreç var.
İsrail'deki sığınaklara inen bölgelere ve roketlerin, dronların geldiği bölgelere baktığımızda İsrail nereye saldırılacağını biliyordu. Bazı üslerini boşalttığını da biliyoruz. Şöyle bir şey var, işi şansa da bırakmıyor. Yani o drone'dan bir tanesi yönünü kaybeder. O füze istedikleri koordinattan dışarı başka bir yere gelir diye böyle bir şey yaşadık. Ama şuna bakmamız lazım. Bu Şam'daki 1 Nisan'da Şam'daki elçiliğin vurulmasından sonra 7 İranlı yetkili emsal bir cevap verilmedi. Yani 7, bazı kaynaklar 10'a yakın olduğunu söylüyor. Velev ki 7 diyelim. 7, en az 7'ye 7 bir karşılık vermesi lazım. Elçi resmi binası vurulduğu için, elçilik binası vurulduğu için İsrail'de bir resmi binanın vurulması gerekir. Herhangi bir noktasında. Üstün kenarına tele gelen o roket ya da drone iran durumu kurtardı. Tahran'daki Filistin meydanı, bakın ismine bak. Tahran'daki Filistin meydanı, yani o kitleler büyük zaferi, İsrail'deki <clears throat> yerlere yeksan olduğu <clears throat> algısı üzerinden bir propaganda oluştu. Şimdi şöyle bir yorum yapmıştık, siz de yapmıştık Samet Bey. Demiştim ki 1 Nisan'daki İsrail'in İran'daki Şam'daki elçiliği vurmasına İran nasıl satın alacak? Normalde bir ülkenin elçiliğini vurulmasında vuran ülke özür diler ve tazminat öder. Bunu ödemezse öbür ülke bunu savaş nedeni sayar. Şimdi 51. maddeyle karşılık Birleşmiş Milletler 51. maddesine dayanarak meşru müdafaa üzerinden cevap verdi ve dün akşam dediğimiz işte 300'e yakın olduğu söyleniyor drone. Ama bu 300 drone'dan kaç tanesi Irak, Suriye ve Ürdün'ü geçerek işgal altındaki Filistin topraklarındaki İsrail unsurlarına geldi? Yani kaç
13 gün sonra, bir de 1 Nisan'dan 13 Nisan, 13 gün sonra
Bir de 13 gün sonra cevap veriyorsun. 13 gün sonra cevap veriyorsun. 8 saat, yani bir de 8 saatte 5, 6, 8 saatte gidecek dronları atıyorsun.
haber veriyorsun.
Dünya İsrail televizyonu seni canlı yayında izliyor. CNN Türk gibi dünya televizyonları da son dakika giriyor. Son dakika giriyor ve günün sonunda tel örgüye düşen bir roket ya da drone, yaralanan bir çocuk. Bunun ötesinde ne var? Ne var? Ve Biden'ın açıklaması var buraya kadar. Biden'ın açıklaması çok. Biden'ın açıklamasının özeti şu. İş hasıl oldu. Senaryo başarıyla uygulandı. Burada tabii Trump biliyorsunuz çok ifşalar veriyor. DAEŞ'i dedi Obama ile Hillary kurdu. Bu Kasım Süleymani saldırısından sonra İranlılar bizi aradı. Bu bizim onurumuz söz konusu. Biz size 18 tane füze atmış yapacağız. Siz de gelmiş gibi yapın. Aynı benzer senaryo kes, kopyala, yapıştırıyla İran dedi ki gene benzer bir durum oldu. 7 tane iki önemli generalimizi bulduk. Biz 2020'deki senaryoyu 2024 versiyonuyla tekrar verebilir miyiz dediler. ABD bunu koordine etti. Bunun özeti. Özeti ama gerginlik yaratıldı. Bakın dünya borsaları kapandıktan sonra hafta sonu. Bu çok önemli. Hafta sonu gerçekleştiriyor.
İran'ın propaganda tekniklerinin
Dünya borsalarının altını çizmek lazım galiba izleyicilerimiz için de.
tabii Kasım Süleyman'da da aynısı oldu.
Amerika Birleşik Devletleri borsası kapandıktan sonra.
Kasım Süleyman'da da aynısı oldu. Gene hafta sonuydu. Yani ben bunun nasıl konsolide ve bilinçli olarak yapıldığını biliyorum. Şunu söylüyoruz özetle: Tahran'la Washington'daki telefon hattı çalıştı. Tahran Devrim Muhafızlarındaki o koordinasyon subayıyla Pentagon'daki koordinasyon subayı koordinatları verdi. Tel Aviv'de bulunan CENTCOM komutanına hızlı bir şekilde bildirildi. Bu.
Sizin söylediğinizden yola çıkarsak Sayın Açıkalın, siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Yavuz Aslan diyor ki, Sayın Yavuz Aslan, burada diyor Amerika duruyordu, telefonlarını etti iki tarafa, bir tarafta CENTCOM komutanı vardı, İran'ı aradı, saldırı yapabilirsin mi dedi. Koordinasyonu Amerika mı yaptı? Yani bu izlediğimiz senaryo diyelim Yavuz Aslan'ın cümlesiyle Amerika'nın hazırladığı bir şey miydi? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Samet Bey, şimdi onun cevabını verirken şu meseleyi görmek lazım. Bu ihtimal var mı sorusunu. Çünkü bilimsel perspektifte baktığımızda buna evet ya da hayır demek kolay değil. Ama bu ihtimal var mı sorusu beklediğimizden daha güçlü bir şekilde var. Neden derseniz Biden yönetimi aslında İran'ın elini göreve geldiğinden beri bayağı bir rahatlattı. Niye derseniz Trump ciddi anlamda baskı stratejisi uyguluyordu. Biden bu baskıyı İran'ın üstünden kaldırdı. Hatta uzun yıllar olmadığı kadar İran'la Amerika Birleşik Devletleri Umman'da direkt bir müzakere sürecine de başladı. Bu müzakere sürecinden dünyanın beklediği bir günde normalleşme çıkmayacaktı zaten. Ama İran açısından yıllar sonra böyle bir müzakere sürecine aracısız direkt katılma bile önemli bir adımdı. Yine başka bir boyutuna baktığımızda Biden döneminde ambargolar olmasına rağmen İran yönetiminin ambargo öncesi dönemdeki kadar petrol satışı yaptığını görüyoruz biz. Bu bağlamda da ambargo...
Hocam bir katkı, sözünüzü kestim, özür dilerim. 6 milyar dolar bloke edilen İran'ın parasını ABD serbest bıraktı. Yanlış mı biliyorum? Yani evet.
Yo, doğru. Şimdi tam onu söyleyecek Bey.
Buyurun hocam.
Hatta şöyle söyleyelim, 7 Ekim öncesinde birkaç ay önce bu paranın serbest bırakıldığını da biliyoruz. Dolayısıyla Biden dönemi aslında İsrail ve Amerika, İran ve Amerika Birleşik Devletleri açısından ilginç bir dönem oldu. Tabii Amerika Birleşik Devletleri'nin Biden'ın demokrat olması nedeniyle bu meseleyi Orta Doğu'da bir çözüm arayışı şeklinde ifade etmesi işin bir boyutu ama aynı zamanda şöyle de okumak lazım. Bunun karşılığında da İran vekalet güçlerle Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye, Irak'taki hiçbir askeri gücüne de saldırmayı tekrar ortaya koymadı. Yani saldırmaya yönelik bir hamle gerçekleştirmedi. Şunu da söylemek lazım. Amerika Birleşik Devletleri İran'la Biden döneminde bu geliştirdiği ilişkilerin arka planında elbette Rusya'nın elini zayıflatmak da var. Bu bir gerçeklik. Ama tüm bu gerçekliklerle beraber Biden'ın kendi döneminde başkanlığı süresince bırakın bir savaş istemeyi, bu noktada belki Orta Doğu'ya bu bağlamda yeniden bir normalleşme getirebilecek bir başkan bulma hedefiyle.
Şöyle hocam, iki senaryo konuşuluyor. İki ihtimal şöyle. Bu İran'ın İsrail gerginliğinde ABD'de İsrail'e veren desteğin, yani bazı biliyorsunuz Cumhuriyetçi kanattan silah verilmesin, para verilmesin, kongreden geçirmiyorlar. Bunun tamamen İsrail lehine bu son süreçte döndü. Artı Allah korusun gerçekten olmasını istemez. Netanyahu'nun da refah saldırı için bu belirlediği tarihi belli dedi süreci başlatacağı yönde de görüşler var. Yani günün sonunda iki görüş ortaya çıktı.
Bu noktada Güngör Bey çok haklı. Zaten dün gece aslında yaşanan meselenin özetine baktığımızda da bundan bir hafta önce Amerika Kongresi'ndeki en büyük İsrail destekçilerinden olan bazı senatörler çok ciddi anlamda en azından seçim bitene kadar bir İsrail'e daha fazla yoğun destek vermemek konusunda bir tutumu vardı.
Evet.
Artık dün gece itibariyle Batı bloğu yeniden İsrail'in arkasında birleşmiş durumda. Tabii bu noktada şunu da söylemek lazım. Bundan sonraki süreçte bu iş Gazze'liler için bir olumlu adım olur mu? Ben çok zannetmiyorum. Ben bugüne kadar da böyle bir yöntemle Gazze meselesini, daha doğrusu Filistin meselesine İran'ın katkı sunduğunu da hiçbirimiz görmedik. Bundan sonra Refah sınır kapısına yapılacak operasyonu hızlandırmakla beraber maalesef belki bir süredir İsrail'e karşı oluşmuş Batı tarafındaki tepkinin de tamamen gittiğini söylemek mümkün. Yani dün gece bizim izlediğimiz mesele, Şam'daki İran Büyükelçiliği'nin vurulması, tüm bunlar büyük fotoğrafta baktığımızda maalesef Orta Doğu'da hiçbir sorunu çözmemekle beraber İsrail'in bir süredir kaybettiği Batı desteğini de konsolide etmiş oldu.
Hocam aslında bu süreçte eğer İsrail bir karşılık verirse İran bu karşılığa hazır mı? Süreç nasıl ilerler? Bir de askeri güçlerine de bakalım.
Onunla ilgili çok önemli bir noktaya değindiniz.
Buyurun.
Şimdi bu karşılık meselesine Netanyahu dedi ki Gazze kasabı unvanını da söylememiz lazım.
Grafikte geldi.
Yani Netanyahu'yu anarken Gazze kasabı Netanyahu dedi ki İsrail'e saldırı olsa cevap vereceğiz. Bunun provasını yaptılar Samet Bey. 4 gün önce Güney Kıbrıs Rum kesiminde ABD ve İsrail, o CENTCOM komutanın bölgesinde bulunmasının nedeni o. Olası bir İran'a saldırı senaryosu ve burada da belki ileriki günlerin manşeti konuşacağımız tanker uçaklar vardı senaryoda. Yani havadan F-35'lerin çünkü menzil yönünden, yani İsrail Hava Kuvvetleri'nin İran'ı vurması için ana karası bazı uçakların takviye alması lazım.
Tanker uçak.
Bu ileriki günlerin şifresini bakın, işte Vol'de açtığımız savaş uçağı dengesine bakalım. Hani buradan başlayalım.
Hı hı. Buyurun beraber bakalım.
Konu olduğumuz 241 tane değil. Yani müsaadenle. İsrail'in savaş uçağı 2, buna bölgede bulunan ABD savaş uçaklarını da ekleyeceksin. Artı koyacağız yanına.
Zaten bir oradaki uçak gemilerinde 100 tane var, 150 tane var.
Tabii artı üslerine artı asker sayısına 170 bin değil, bölgede bulunan 50 bin askeri de ekleyeceğiz.
Değişiyor.
ABD'nin pek kara gücü tank olarak yoğun değil Orta Doğu'da, hani fazla yok, bunu etkileyeceğiz. Savaş helikopteri artı yüzlerce ekleyeceğiz. Savaş helikopteri, nükleer başlıkları ABD'nin konuşmaya gerek yok. Dünyanın her tarafında buna nükleer başlıkları, işte bütçesi zaten
Bir tık geriye çekilebilirsiniz ekranda görünmediği için.
tabii çok özür dilerim. Yani iki misli bir bütçeden söz ediyoruz.
Yok, rica ederim.
Şimdi İran'ın avantajı şu. Yani bir analiz yapalım.
Hemen Coşkun Başbuğ'dan feyiz alarak askeri güç karşılaştırma.
Coşkun Başbuğ kulaklarının içinde. Şimdi kara gücüne buna milis güçleri de eklemek lazım. Çok avantaj. Yani 610 bin asker gücüne Orta Doğu'da bulunan Yemen, Lübnan, Irak ve Suriye'de bulunan en az 400 bin gönüllülerle birlikte yani 1 milyon kara gücü var. Bunu eklemek lazım. Tank sayısı 2000 civarında olduğu resmi olacak ama tanklarının modernizasyonu İsrail'e karşı modernliği çok az, düşük düzeyde. Savaş uçakları genelde Rus yapımı <laughs> ve kendisinin de ürettiği bazı uçaklar var. Çin menşeli uçaklar da olabilir ama F-35'e sahip bir İsrail, bunun yanına ABD'nin <clears throat> bölgede bulunan uçaklarını da ekledik. Çok orantısız. Yani kat be kat güç var. Savaş helikopterleri zaten İran'ın elindeki çok düşük düzeyde. Ama İran'ın en büyük gücü asker ve kara gücü. Mesela şu anda bir örnek vereyim. Eğer bölge haritası olursa az önceki harita oradan. Yani İran bu Şam'ı vurması, tabii Şam'ı vurmasındaki şifre de bu.
Bölge haritası birazdan gelir arkadaşlarım.
İran o kadar çok bu milis güçlerle işgal altındaki topraklara yakınlaştı ki, İsrail'e baskı kurmaya çalıştı ki, Golan bir Suriye toprağı işgal altında, Golan işgal altında, hemen o işgal altındaki İsrail mevzilerinin 200-300 metre ilerisinde İran destekli milisler var. Ama başka kim var biliyor musun? Çünkü Rusya var. Rusya bu gerginlik süresinde hiç beklemediğimiz şekilde ya Esad'la anlaşarak ya bir şekilde Golan bölgesine asker gönderdi. Bu çok ilginç yani Rusya da bölgede boş durmuyor normal.
Yeri gelmişken sorayım. İsrail, İran bir karşılıklı savaşa girerlerse artık dünden sonra Rusya ne tarafta olacak?
İran'ı destekler ama yüksek yoğunlukla desteklemek. Çünkü İran'dan silah alıyor Ukrayna Savaşı'nda. Bu konuştuğumuz SİHA'lar, özellikle SİHA'lar konusu ve belirli mühimmatlar alıyor. Bakın İran, hep olumsuzlukları anlatıyoruz ama İran Rusya'ya silah satacak düzeye de geldi. Özellikle son yıllarda bu SİHA'lar ve füzeler konusunda belki örtülü olarak Rusya'nın da desteğiyle altını çizerek belirli üretimleri gerçekleştirdi. Ama asıl burada biz bu Suriye, Golan, Güney Lübnan, Golan ve Suriye hattına çok dikkat etmemiz lazım. Golan'ın karşısında Kuteyra bölgesi var.
Onu harita üstünde konuşacağız ama haritadan önce şu karşılaştırmaya beraber bakalım Sayın Açıkalın'la da birlikte.
Evet. Evet. Evet.
İsrail'in asker sayısı 170, İran'ın 610 bin, 170 bin 610 bin. Tank 1370 İsrail, 1996 İran. Savaş uçağında 241 İsrail, 186 İran. Savaş helikopteri 48-13, nükleer başlık İsrail'de var 300 görünüyor ama İsrail nükleer başlıklarını hiçbir zaman net bir şekilde açıklamadı.
Tabii.
Bu ortalama bir rakam olduğunun da altını çizelim.
Uluslararası çok bir bilgi, Uluslararası Atom Kurumu'na bildirim yapmıyor.
Evet.
Bu çok yapmıyor.
Evet, bildirim yapmıyor.
Çok yok.
Yani resmi olarak baktığımızda nükleer başlığı yok olarak görünüyor İsrail'in.
Bu farklı kaynaklardan edindiğimiz.
Farklı kaynaklardan edildi. Onu da altını çizmek isterim. Savunma bütçesi 24 milyar dolara, 10 milyar dolar ama biraz önce Sayın Yavuz Aslan rakamların farklılaşabileceğini katkılarla söyledi.
Bir bilgi, çok özür dilerim hocamın müsaadesiyle. Şimdi bu savunma bütçesini 24 milyar dolar diyoruz ya İsrail'in, bakın gerçekle ABD'den gelen bütçeler hariç. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu Gazze vahşetinde verdiği silah, mesela fiziki olarak verdiği silahlar artı paralar hariç. Yani bu kat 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 üstünde. Bakın aslında işgalci İsrail bir korsan devlet, gayrimeşru yapı, Orta Doğu'da ABD koruması altında. En son açıklamada gördü bu rakamlarla tamamen koruması. İşte İran'ın bir soru sorayım. İran'ın bu milis güçleri hariç bu askeri dengesine bak. İran'ın yanında kim var? Mesela Can Azerbaycan'ın yanında Türkiye var. Hani bugün kim dokunabilirse dokunsun Karabağ. Türk Silahlı Kuvvetleri ne karşısında bulacak? İran'ın yanında kim var? Aslında Orta Doğu'daki bu dengeyi iyi analiz etmek lazım. Dün akşam bütün Orta Doğu ülkelerinden gelen açıklama ne biliyorsun? Sıcak gündemde. Hava sahamızı kullanmayın, bizi bu işe karıştırmayın. Yani işin özeti bu. Bütün hepsi. Hepsi. Bu şeyde büyük bir risk var. Bakın ben bunu sizle yaptığımız özel yayınlarda da defaatle söylüyorum. Bu Şam'ı vurması son dönemde Golan bölgesi üzerindeki hareketlilik sıradan bir hareketliliktir. İleriki günlerde Türkiye'de çok konuşulacak. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Dolmabahçe Olağanüstü Zirvesi'nde, güvenlik zirvesinde teröristten olarak açıkladı. Bakın o teröristlerin ucu bir yandan Tel Rıfat hattından tutun da Sincar hattından ta Kandil'den İran'a kadar geniş giren bir hat. Bu Suriye'deki hareketlilik Davut Koridoru olarak adlandırılan bazı analizler var. Yani İsrail'in ABD'nin desteklediği milis güçlerle Suriye içinde İran'ı vurma bahanesiyle, İran tehdidiyle bu bölgede bir alan kontrolü, belki askerleriyle, tanklarıyla işgal etmese bile bir koridor ABD ile oluşturacaklar. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu Suriye'nin bir bölgesinin daha bölünmesi demek. Bakın bu çok önemli. Şu anda biz terör bölgesini ilan ettik mi teröristten Suriye'de? ABD destekli terör örgütü PKK bölgesini Türkiye tanımladı ve orayı temizleyeceğim diyor. Ama biz bunu yapmaya çalışırken aşağıda ABD ve İsrail'i yeni bir bölge oluşturuyor. Bu ne demek? İsrail'in de Suriye'den bir parçanın daha koparılması demek. Bu ne demek? İsrail'in İşgal topraklarının Filistin dışında da genişletmesi demek. Bakın zaten Suriye İç Savaşı'nda 11 yıllık Suriye İç Savaşı'nda Golan bölgesini işgal ederek gayrimeşru şekilde Suriye'den toprak aldı. Bakın bu çok önemli bir konu. Yani İsrail gitti, işgal ettiği Golan Tepeleri'ne ABD'nin Trump'ın da desteğiyle o dönemde benim dedi. İlhak ettim dedi gayrimeşru şekilde.
Sadece Golan'ı mı aldı? Resmi olarak, toprak olarak orayı almıştır. Tabii konu çok kapsamlı olunca biz de biraz oradan oraya, evet, oradan oraya sıçrıyormuş gibi oluyoruz ama Suriye
Bu dinamiklerle etki, yani çünkü ben bunu neden söylüyorum? İran'ın bölgede ministeri oldu. Yani bu bölgede
için ama şöyle bir antiparantez açacağım. Suriye'de İsrail gidiyor, Şam'da havaalanlarını vuruyor, istediği yerleri vuruyor, Irak elçiliğini, İran elçiliğini vuruyor, istediği yeri vuruyor ama İran İsrail'e füze, işte kamikaze drone gönderdiğinde bir anda Suriye diyor ki ben bütün hava savunma sistemimi açtım.
elçiliği vuruyor. İran.
Seni vururken, senin topraklarını, senin havaalanını vururken çalışmıyor mu o hava savunma sistemleri?
S-300'ler, S-300'ler var.
Şimdi hava savunmayı konuşmaya devam edelim ama kamikaze dronları var İran'ın ki çok konuşulan, onun da bir grafiği var. Onu da rica edebilirsem yönetmenimden. Onun üzerinde konuşalım. Bu soruyu önce hocama da soracağım ama şu Şahit dronlarına bakalım. Kamikaze dronlarına. 136 kamikaze dronları Şahit. Baktığımızda özelliklerine, patlayıcı taşıma kapasitesi 40 kilogram. Yani bunu askeri uzmanlar söylüyor. Evet, 40 kilogram kamikaze drone için önemli olabilir ama bu sürpriz baskınlarda önemli olabilir. Şimdi genişliği 25 metre, uzunluğu 3,5 metre olan bir kamikaze drone havada giderken hava savunma sistemi güçlü olan bir İsrail'e saldırı yaptığında bilgi verir ve saldırı yaparsa sonuç ne olabilir? Çünkü azami sürat 185 km bölü saat, menzil 1800 ile 2400 kilometre arasında değişiyor. Patlayıcı taşıma kapasitesi 40 kilogram.
Şimdi İran açısından bunun en büyük özelliği, hocam en büyük özelliği menzili.
Buyurun, sonra hemen Sayın Açıkalın'a soru yönlendireceğim.
Yani İran karasından ya da Yemen'deki Husilere verdiğinde bunun işgal altındaki İsrail'in işgal ettiği yerlere ulaşması. O açıdan ve dün akşam da kullanıldığı yönde görüşler var. Dezavantajı.
Ama bilgi dahilinde ulaşırsa bunun bir anlamı var mı?
Onu diyecek işte dezavantajı bir zamanda 4-5 saat ya da artık lokasyona göre 6 saatlik zamanda gitmesi tespiti için ABD ve İsrail'e de bir avantaj. Yani bunu tespit etmek çok. Zaten söyleyeyim Samet Bey, siz de bu konuyu yakından takip ediyorsunuz. Bunlar havalandığı anda ABD bunları tespit etti. Telefon bildirimine gerek yok. Yani bütün lokasyonlarını bildi. Söyleyeyim, takip ettiği yerde Erbil'dir. O Erbil'de çok büyük bir üssü var. İran'a yakın olduğu için.
Füzelerin çıkış noktalarını hepsini tespit etti. Ben ondan dolayı dün akşam bunları yalnız şeye de verdi, Rusya'ya da verdi. Biz Rusya cephe hattını konu. Son dönemlerde bu drone ve SİHA'lara İran yatırım yapıyor, üretmeye çalışıyor.
Satışını da yapıyor. Şimdi Açıkalın'a dönmek istiyorum. Biraz önce askeri güçlerini karşılaştırdık ama o askeri güçlerde eksik noktalar vardı. Tabii ki rakamlar net olmadığı için arkadaşlarım eklememiş. Bir kamikaze dronlar, Şahit dronları, bir de İran'ın sahip olduğu füzeleri, balistik füzeleri, hipersonik füze olduğu da söyleniyor.
Evet.
Rusya'dan aldı. Şimdi bu askeri güçleri kıyaslarsak, eğer İran'la İsrail karşı karşıya gelirse nasıl bir süreç olacak? Karşı karşıya gelmesini sadece Amerika Birleşik Devletleri mi engelleyebilir ya da bir anlaşmaya varabilir mi? İki devlet, Sayın Açıkalın. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Hem askeri güçlerini, çünkü bu bir caydırıcı güçtür ya askeri güç.
Samet Bey, şimdi Ukrayna-Rusya savaşının başında da aynı şeyler yaşandı. İki ülkeyi askeri olarak kıyaslamak elbette bir yöntem bakış açısı olarak ama sadece verilere dayalı olarak iki ülkenin birbirlerine verebilecekleri hasarı konuşmak çok doğru olmaz. Niye derseniz aslında biraz önce belirttiniz. Bir kere İsrail'in baktığınız zaman örneğin asker sayısı görünen İran'dan az ama İsrail'de bu 7 Ekim sonrasında da bunu gördük. Yedek askerlik sistemi ve vatandaş asker sistemi olduğu için aslında her vatandaş aynı zamanda bir asker. Ama bu baktığınız zaman klasik yöntemlerle insan kaynağı olarak sayılmıyor ilk bakış açısında. İkinci olarak İran'ın elinde rakamsal olarak bazı askeri mühimmatların bulunması önemli ama aynı zamanda bu bir teknoloji farklılığı içerdiğini de öngörmek lazım. Bir kere İran ağırlıklı olarak Rusya ve kendi üretimi olan askeri mühimmatı kullanıyor. İsrail baktığınızda hem kendi üretimi olan hem de ağırlıklı Amerika Birleşik Devletleri menşeili askeri mühimmat kullanıyor. Bu da aralarında ciddi bir hem sistem farkı hem de teknoloji farkı yaratıyor. Bunun getirdiği de bir güç dengesinin değiştirecek unsurlar olabiliyor sahaya baktığımızda. Maalesef İsrail orada saydığımız rakamların ötesinde sadece Amerika Birleşik Devletleri değil, böylesine bir Allah korusun askeri angajmanda bütün Batı ülkelerinin askeri mühimmat desteğini arkasında bulur. Zaten dün gece de aslında kamikazeler, dronlar İsrail'e yaklaşmadan havada vurulanların çoğunu mesela İngiltere Hava Kuvvetleri tarafından vurulduğunu biliyoruz. Şimdi dolayısıyla burada sadece salt askeri verilere bakmak bunun sonucunu söylemek açısından kolay değil. Öte yandan İran'ın siz de dile getirdiğiniz Rusya'dan aldığı balistik füzeler meselesi. Tabii balistik füze dün gece de ateşlendi, iddia edildi. Sonradan biliyorsunuz bunun böyle olmadığı ortaya çıktı. Zaten <clears throat> İran'ın özellikle kamikaze dronları seçmesi hem kapasitesinin sınırlı olması hem de örneğin 5 saat 2000 kilometre az çok sayarsak İran'la İsrail arasında 2000 kilometreyi 5-5,5 saatte alacağı öngörüsüyle bunun kullanıldığını düşünüyorum. Çünkü balistik füzelerin eğer eldeki veriler doğru ise sadece İsrail değil İran'ın da zaman zaman askeri kapasitesiyle ilgili verilerin teyite muhtaç olduğunu hatırlatmak gerekiyor. Bu bağlamda balistik füzeler iddia edildiği gibi 17 dakikada ulaşıyor olsaydı zaten bugün sabah çok bambaşka bir tabloyu konuşuyor olurduk. Şimdi dolayısıyla burada askeri
Burada şunu soracağım hocam, bambaşka bir tablo dediniz ya. Savaş ne demek? Savaş masaya oturduğumuzda elini güçlendirmek için tarafların kullandıkları bir yöntem diyoruz. Bunu da görüyoruz.
Hocam
Uzun sürse de Ukrayna-Rusya arasında da şu an gözlemlediğimiz bu. Bütün dünya geçmişinde de böyle. İran gerçekten masada elini güçlendirmek isteseydi o sizin de bahsettiğiniz balistik füzelerle, belki hipersonik füzelerle Rusya'dan aldığı iddia edilen füzelerle bir atış yapardı ki masada elini güçlendirmek için. Haksız mıyım hocam?
Samet Bey, İran bu zamana kadar ki, yani sadece bu mesele odaklı düşünmeyelim. İran'ın genel olarak hem dış politika hem güvenlik tutumunda direkt bir angajman göremezsiniz zaten. Tam da aslında biraz önce dış politikası ile ilgili anlatmaya çalıştığım oydu.
Evet.
Hep vekalet güçler üzerinden kendi toprağında ya da karşı ülkenin toprağında olmayarak sürdürdüğü bir çatışma ortamı var. Ben şu noktada aslında hala aynı düşüncedeyim. İran ve İsrail'in açıktan bir askeri angajmana birbirlerinin toprakları üzerinde girmesine Amerika Birleşik Devletleri'nin müsaade edeceğini düşünmüyorum. Bu zaman dilimi için özellikle, yani şu anda içinde bulunduğumuz 2024 için baktığınız zaman tansiyonun gelecek aylarda Gazze meselesi sürdüğü sürece kısmen devam edebileceğini öngörmek gerekiyor. Çünkü bir şekilde İsrail bu meselede Filistin'i, Gazze'yi adeta dümdüz edebilmek için bütün yöntemleri deneyecektir. Bu yöntemlerin içerisinde de bölgesel bir çatışma riski yaratmak en güçlü senaryolardan bir tanesi. Çünkü bu İsrail'in işine en fazla yarayacak senaryo. Bunun ötesinde İran'ın belki hem Hizbullah üzerinden hem Yemen'de Husiler Kızıldeniz üzerinden farklı mecralarda karşılık vermeye devam edeceğini öngörmek mümkün. Şunu da söyleyelim. Savaş nedir dediniz.
Aslında çok kıymetli bir soru sordunuz. Çünkü biz Ukrayna-Rusya savaşından sonra savaşın değişen doğası konusunda da gerçekten önemli bir süreçten geçiyoruz. Çünkü şimdi dün gece yaşanan bir savaş mıydı değil miydi sorusuna klasik parametrelerle artık 21. yüzyılda karar vermek kolay değil. Ama şunu söyleyelim.
Hocam şimdi Putin Ukrayna'ya savaş saldırdığında özel askeri operasyon dedi. Savaş ilan etmedi. Eski Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar'ın da şöyle bir değerlendirmesi var. Artık savaşlar ilan edilmiyor. Kendi içlerinde yaşanıyor. Yani bir ülke diğer ülkeye savaş ilan etmiyor. Yaşanıyor. Aslında bu Orta Doğu'da gördüğümüzde özetliyor. Yani bu bir savaş mı, çatışma mı, karşılık vermek mi, gergin ama bir şekilde yaşıyor. Belki de diyelim günümüzün savaş modelleri de artık böyle.
Süremizi tamamlıyorken süreç önümüzdeki günlerde nasıl olur? Çok kısa bir zamanım kaldı. Birer cümleyle alayım. İzninizle önce Açıkalın'a söz bırakayım. Yani bir savaş başlayacak mı ya da Orta Doğu'da bir sakinlik dönemi mi gelir İran-İsrail arasında ya da daha da mı tırmanır? Çok kısa bir zamanımız var.
Samet Bey, tabii bu sorunun cevabını iki kısa cümlede vereyim. Bir, Hakan Fidan'ın söylediği gibi ya bir barış olacak bölgede ya topyekün bir savaş. Yakın zamanda Gazze meselesinin durmadığı sürece her zaman bir savaş riski barınmaya devam ediyor. Durulması kolay değil ama şimdilik İran-İsrail arası biraz sönümlenecek gibi.
Hocamın kaldığı yerden Ukrayna Savaşı bir şekilde ateşkesle durdurulmazsa bir Avrupa Savaşı çıkma ihtimali var.
Buyurun.
Bu da bir dünya savaşı demek kıta Avrupa'sının. Eğer Gazze'deki bu vahşet Hakan Fidan'ın İslam İşbirliği Teşkilatı zirvesinde 7 Ekim'den sonra söylediği bu Gazze ateşini söndürmezsek bölgesel bir savaşa döner. Eğer Gazze'de bir ateşkes, barış bir şekilde bir sonuç elde etmezse, yani bu Gazze'deki vahşet durdurulmazsa Orta Doğu Savaşı çıkma ihtimali çok yüksek. Orta Doğu Savaşı'nın tarafları da dün akşamki senaryoda gördüğümüz gibi İran ve İsrail olacak. Burada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın defaatle Orta Doğu'yu uyardığı, söylediği bir güvenlik iklimi, yeni bir güvenlik doktrini inşa edelim. Bu kanyonda çalışmalar olması lazım. Belki Türkiye-Irak modellemesi, belki Can Azerbaycan'la Türkiye'nin ortaya koyduğu Şuşa mutabakatı bir model olarak görebilir. Güvenlik ekseni yok. Yani Orta Doğu'da bir güvenlik sigortası yok. Bunu ABD yapmıyor. ABD senaryoyu yazıyor. Orta Doğu'nun bir güvenlik sigortasına ihtiyacı var. Hakan Fidan değerli Dışişleri Bakanı şu şekilde özetliyor. Egemen, bağımsız, toprak bütünlüğü olan Doğu Kudüs'ün başkent olduğu bir Filistin devleti kurulsun, Türkiye garantör olsun. Bu aynı zamanda çok önemli İsrail'in de huzuru için.
Evet.